Merhabalar, ben Berker Candan. Bugün e, ayrık matematik ve kombinatorik dersi nezdinde Huffman algoritmasını anlatacağım. Huffman algoritması veriyi sıkıştırmak için özel ikili kodlar üreten bir algori- algoritmadır. E, önerilen bir teknikle hesaplama süresi azaltarak metin dosyaları sıkıştırılabilir hale getirilir. Veriyi sıkıştırma verinin boyutunu küçültmeyi amaçlar. Bilgisayardaki verilerin kayıp sıkıştırması için coding, Huffman coding, Lempel-Ziv, L Z Y, e, L Z R ve Deflate gibi algoritmalar literatürde önerilir. E, Veri sıkıştırma yöntemleri farklı tiplere dayanarak çeşitli sonuçlar üretse de temelde hepsi gereksiz veri yok etme ilkesine dayanır. Veri sıkıştırma yöntemleri kayıplı ve kayıpsız olarak iki ana gruba ayrılır. Kayıplı, kayıpsız sıkıştırma verilerin açıldığında orijinal verileriyle aynı, veriyle aynı olmasını sağlarken kayıplı sıkıştırmada farklılıklar oluşabilir. E, kayıpsız sıkıştırma yöntemleri verinin orijinal haline dönmesi gereken durumlarda kullanılır. Kayıplı sıkıştırma yöntemlerinde ise verinin en az etkileyeceği kısımlar çıkarılır ve kalan veri kayıpsız yöntemle sıkıştırılır. Bu yöntemle tamamı değil, belli bir kısmı geri getirilebil- getirilebilir. E, şekil birde e, orijinal verinin kayıpsız sıkıştırılabilir olduğunu gösterili, gösterilmekte. E, ve B'de ise e, kayıplı veri sıkıştırma örneğini gösteriyor. Huffman algoritması uzun yıllar birçok alanda kullanılmış bir algoritmadır. E, görüntü, video, sinyal işleme ve metin sıkıştırma gibi alanlarda kullanımı bulunur. Huffman algoritmasını geliştirmek veya daha farklı bir geliştirmek veya farklı bir alanda kullanmak değil, asıl amaç algoritmanın kodlamasında farklı bir veri yapısı öğrenerek hesaplama süresini azaltmaktır. Huffman veri sıkıştırma algoritması. E, bu yöntemde metinde sıkça geçen sembolleri, sembolleri kısa kodlarla, nadiren geçenleri ise uzun kodlarla temsil ederek bellekten tasarruf sağlamak amaçlanır. Örneğin metinde A ve E harfleri sıkça geçerken J harfi nadir olarak geçer. Bu nedenle A ve E kısa kodlarla, J ise uzun kodlarla kodlanır. E, karakterlerin kodlama sıklığına göre alan tasarrufu sağlar. Örneğin sıkça geçen karakterler için kısa, nadir geçenler için uzun kodlar veriyi temsil etmek için büyük bir verimlilik sağlar. Huffman tekniği sembolleri e, sabit uzunlukta kodlamak yerine değişken uzunlukta kodlarla kodlar. Veriyi sıkıştırırken her sembolün tekrar sayısını bilmek önemlidir. Bu frekans tablosu e, adı verilen sembollerin tekrar sayısını gösteren bir tabloyu gerektirir.
Semboller A, B, C, D ve E frekansları sırasıyla kırk dokuz, yirmi altı, on iki, beş, sekiz olsun. Ee, amaç her bir karakteri temsil edecek bir dizisinin bulunmasıdır. Huffman ağacını aşağıdaki gibi oluşturabiliriz. Ee, birinci aşaması sıralama. Adım bir. E, sembolleri frekanslarına göre küçükten büyüğe sıralayarak Huffman ağacının en alt düğümleri oluşturulur. Bu ilk adımdır. Adım iki. En küçük frekanslı iki sembolün frekansları toplanarak yeni bir düğüm oluşturulur. Bu yeni düğüm diğer düğümler arasında sıralama uygun bir yere yerleştirilir. Bu adım ikidir. Adım üçte ise ikinci adımdaki işlemler tekrarlanır. Yani en küçük frekanslı iki düğüm birleştirilir. Oluşan yeni düğüm frekansı yirmi beş olacağı için sıralamada B ve V, B ve A düğümlerinin önüne geçer. İşlemler tekrar edildiğinde ise B C D E birleşiminin frekansı elli bir olur. Bu adımlar Huffman ağacının oluşturulması için sıralı bir şekilde devam eder. Aşama e, adım dört. Huffman ağacı kök düğümünden düğümünün frekansı yüz olduğunda her bir yaprak düğümüne sembol bulunmaktadır. Ağaç oluşturulduktan ve semboller belli kodlarla işaretlenir. Kol kök düğümden başlayarak sol dal için sıfır, sağ dal için bir bit değeri verilerek sembollerin kıyaslaması yapılır. Huffman kodlaması ile her bir karaktere özgü kodlar elde edilir. Örneğin C karakterine ulaşmak için bir ve ardından bir ve sıfır yolları izlenir. Böylelikle C için bir bir sıfır kodu elde edilir. Burada algoritmanın detaylarını görüyoruz. Entropi formülüyle hesaplanır. Farklı n adet karakter için minimum gereken bit sayısı entropi formülüyle hesaplanır. Örnek vermek gerekirse yüz karakterlik bir metinde farklı karakterlerin arası P I ile gösterilirse bu durumda üç bit yeterli olacaksa P beş aldığında bit sayısı üç olarak belirlenebilir. Yani üç yüz bit yerine otuz altı bir bitlik kodlama yapılabilir. Aşağıdaki şekilde hesaplanabilir. Burada da kaynaklarımızı görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.